Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. İlk olarak hepinize mutlu yıllar. iki bin yirmi beş gönlünüzde ne varsa onları size verir diyeyim. Ve kötü bir haberle başlayacağım arkadaşlar. Maalesef Amerika Birleşik Devletleri'nde New Orleans şehrindeki Fransız mahallesinde, ki bu dünyanın en kalabalık mahallelerinden bir tanesi, orada ciddi bir saldırı oldu. E, kimliği şu anda bilinmeyen bir şahıs e, bir büyük bir kamyonetle, yani iki tonluk bir kamyonetle kalabalığın içerisine dalıyor. Aynen bu geçmişte birkaç hafta önce Almanya'da olan bir olay gibi. Ve on on iki kişi herhalde hayatını kaybediyor. otuzun üzerinde ciddi kritik yaralılar var. Şahıs arabadan iniyor, arabadan iner inmez polislerle bir çatışıyor. Birkaç tane polis de aslında vuruluyor. Durumları şu anda kritik olmayan ve olay yerinden kaçıyor. Ee, sonradan gelen bilgilere göre bize bu şahıs e, vurulmuş ama bunu daha teyit edemedim. Tekrar diyorum arkadaşlar, olay çok sıcak, daha yeni oldu. Ee, şu an İstanbul'dayım, yılbaşı için ailemi ziyarete geldim. Ee, birkaç haber kanalına da ben e, konuk olarak girdim. E, ondan dolayı şimdi sizlere bu videoyu yapma fırsatım oluyor. Neyse, F B I olay yerine gidiyor. Tabii bu olay tamamıyla F B I'lik bir olay. Ee, bazılarınız bilir, bilmeyenler için söylüyorum. Ben de eskiden F B I'da özel ajan olarak görev yapmış birisiyim. İstihbarat ile uğraştım. Aynı zamanda e, yerel ve eyalet polisliği ve dedektifliği de e, yaptım. Bu konulara biraz hakimim şahsen, hele Amerika Birleşik Devletleri'nde. F B I tamamıyla bu olayı e, ele aldı, soruşturmayı başlattı. New Orleans'ın valisi, polis şefi bu bir terörist eylemidir dedi. Yani bir terörizmdir bu dedi. Ama elde maalesef bunu tamamıyla terörizm, yani bizim tipik bildiğimiz e, politik, işte dini ideolojileri zor kullanarak insanlara e, belirtmek denilir ya, terörizm terimi o olur. Bu bilgi tam bizde olmadan bunu şahsen e, ben diyemiyorum, e, diyeyim daha doğrusu, ama e, bunu vali ve polis şefi bu bilgiler olmadan böyle bir şey olduğunu söyledi. F B I olay yerine geldiği zaman, soruşturmayı başlattığı zaman bunun daha herhangi bir terörist, terörizm, terörist saldırısı olduğunu söyleyemeyiz dedi. Hatta hatta bunun uluslararası bir terörist saldırısı olduğunu söyleyemeyiz. Böyle bilgiler elimizde yok dedi. Şimdi bu video sonunda ben sizlere kendi düşüncelerimi de söyleyeceğim. İlk başta prosedür nasıl oluyor onları sizlere söylemek istiyorum. E, ses ve görüntü kalitesi için özür diliyorum arkadaşlar. Cep telefonundan yapıyorum bunu. Dediğim gibi Türkiye'deyim. Evdeki ekipmanım yok şu anda ve olay daha yeni oldu. Ondan dolayı direkt cep telefonundan yapıyorum. Hiçbir kesit, edit, kurgu falan da yok zaten bu videoda. Ee, neyse, F B I soruşturmayı başlattığı zaman olay yeri içerisinde, arabanın içerisinde bir tane patlayıcı, yani patlayıcı madde ya da maddeler buluyor. Bunların tabii ne olduğunu bilmiyoruz artık. Ee, kişisel yapılmış küçük bir e, cihaz mı ya da patlayıcı mı, yoksa tamamıyla profesyonel bir şey mi? Bunu bilmiyoruz. Ee, dediğim gibi şahıs olay yerinden polislerle çatışarak kaçmaya çalışıyor. Bazı bilgiler şahısın kaçtığını söylüyor. Bazı bilgiler şahısın vurulup polisler tarafından öldürüldüğünü söylüyor. Ama şahısla ilgili herhangi bir şu anda kimlik bilgisi yok. Kişi Amerikan mı, Başka bir devletin vatandaşı mı? Kişi bir terörist organizasyonuna, uluslararası terörist organizasyonuna mı bağlı birisi, yoksa yerel Amerika içi terörist organizasyonuna bağlı birisi mi, yoksa kendi kendisine e, radikalleşmiş ya da bu eylemi gerçekleştirmiş birisi mi? Bu bilgiler bizde yok. Ama e, benim şahsi birkaç fikrim var. İlk başta prosedürü sizlere açıklayayım arkadaşlar. Böyle bir olay olduğu zaman bazı insanlar bu polislerin bizlere verdiği bilgileri biraz yavaş verdiğini söylüyor. Şunu söylemek istiyorum. Bence polisler, F B I olsun, işte eyalet polisi olsun, yerel polis olsun, bu bilgileri verirken inanılmaz, inanılmaz dikkatli olmalı. Hesap edin, yüz bin kişilik bir stadyumdasınız. Bir patlama oluyor ya da bir silahlı bir çatışma oluyor. Orada insanların hızlı bir şekilde, yani bir sürü gibi kaçtığını düşünsenize. Öyle bir olayda zaten zanlıların da kaçabilmesi, insanlar arasında kaynayıp kaçabilmesi çok doğal. Aynı zamanda orada polislerin neyin ne olduğunu, ne bittiğini bilmemesi de bir süreliğine çok doğal. Ki hiçbir zaman gitmemişsiniz bu New Orleans'ın Fransız mahallesi dediğimiz yere. Ki ben daha birkaç ay önce oradaydım. Birkaç arkadaşımla takıldık hafta sonu. Çok şahane bir yer. İnanılmaz kalabalık bir yer. Orada böyle bir olay olduğu zaman geçmişte çok kalabalık, ciddi olay yerlerine gitmiş bir polis olarak söylüyorum bunu ve o mekanda partilemiş bir kişi olarak bunu söylüyorum sizlere. Öyle bir kaos ortamı vardır ki orada. Hayal bile edemiyorum bazı konularını. Polislerin işi inanılmaz zor. Ne oldu, ne bitti, caddelerde ölen insanlar var, inleyen insanlar var. İşte deliller var, o oraya kaçıyor, bu oraya kaçıyor. Polisler, vurulan polisler var. Kim ne yaptı, ne oluyor bunu bilmek inanılmaz zor. Aynı zamanda polislerin kendi aralarında organize olmaları, telsiz mesela yirmi tane değişik telsiz kanalı var. Burada organize olmak zaten saatler alır. Böyle bir durumlarda, ciddi durumlarda ilk yapılacak şey Command Center dediğimiz bir şey vardır. Yani kontrol noktası denilen bir yer vardır. Polisler direkt orayı seçerler. Bazen bir restoranı seçersin, bazen bir binayı seçersin, bazen kendin direkt bir kamyoneti getirirsin. Kamyonetin yani tırın arkasını seçersiniz. Oraya Command Center dersiniz. Herkese telsizden o bilgi verilir. Command Center buradadır dersiniz. Bütün bilgiler oraya gider. Oradan sonra insanlara dağılır. Herkese görevler verilir. Bu inanılmaz zaman isteyen bir şeydir. O yüzden polisler bilgileri bize yeterince hızlı bir şekilde vermiyor dediğiniz zaman bu olayları düşünün. Çok karmaşık bir durum, zaman isteyen bir durum ve aynı zamanda polisler bu bilgileri vermek için çok dikkatli ve hesaplı olmaları gerekiyor. Çok stratejik olması gerekiyor. Bir, kamu tamamıyla kaos ve panik içerisinde. Bu kamuya teyit etmediğin, hatta birkaç defa teyit etmediğin bilgileri veremezsin, vermemelisin. O yüzden bazı bir şikayetler var. F B I bunun bir terörist, terörist saldırısı olduğunu şu anda söyleyemeyiz diyor. Aynı zamanda e, şehrin valisi, polis şefi bu bir terörist saldırısı diyor. Çok ciddi bir şekilde çelişen şeylerdir. Şahsen ikisi de bence doğru e, bir yorumlamadır. Birincisi, Bu yapılan bir şey. Amerika'da bunu insanlar, politik insanlar, liderler sürekli söylüyor. Bu olay bizim mahallemizi terörize etti. Bu bizim halkımıza terörist saldırısıdır diyenler var. Çünkü gerçekten baktığın zaman on on beş kişi öldü, otuz kırk kişi yaralandı, bir çatışma var. Tipik olarak bu bir terörist saldırısı oluyor. Her terörizm IŞİD'in yaptığı bombalı saldırı değil. Yerel bir adam da alır silahıyla dalar herkese. Kendi düşüncelerini zorla göstermek için insanları vurur, öldürür. Bu da bir terörizm saldırısıdır. Ama F B I'nin burada ciddi bir şekilde yani frenlere basarak bunun daha terörist saldırısı olup olmadığını bilmiyoruz demesi bence çok mantıklı. Çünkü insanlar terörist dediğin zaman akla ilk gelen şeyler işte IŞİD'dir, Boko Haram'dır, işte bilmem El-Kaide'dir. Bu tür şeyler olduğu için F B I burada sistematik bir şekilde, stratejik bir şekilde daha bilmiyoruz, e, paniklemeyin, biz de araştırıyoruz e, diyerek bir cevap veriyor ki ben şahsen onu mantıklı buluyorum. Benim düşüncelerim nelerdir? Onu söylemeden önce konu bundan ibaret arkadaşlar. O kadar fazla başka bilgi elimizde yok. E, bilgiler bence bir iki gün içerisinde bizlere daha da detaylı bilgiler gelir. Benim düşüncelerim nelerdir? Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla çok limitli bilgi var elimde. O yüzden ona göre yorum yapıyorum. Şahsi düşüncem bence yerel bir saldırı bu. Yerel derken Amerika içi, e, şahsen nasıl söyleyeyim, başka bir uluslararası terörist organizasyonunun planladığı bir şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü F B I e, dünyanın, yani pardon Amerika Birleşik Devletleri'nin tek soruşturma ve istihbarat yapan, aynı zamanda istihbarat yapan organizasyondur. Öteki bütün organizasyonlar Amerika'da polis organizasyonları sadece soruşturma yapar. E, C I A'de sadece istihbarat yapar. N S A mesela, o da sadece National Security Agency, o da sadece mesela sinyallerle ilgili şeylerle uğraşır. F B I bunların hepsini yapıyor. Bayağı güçlü. Öteki istihbarat ajanslarını da kullanarak inanılmaz güçlü bir organizasyon. Ondan dolayı böyle uluslararası terörist organizasyonları F B I'nin sürekli radarında olan organizasyonlar olduğu için, F B I bu konuda çok usta olduğu için aynı zamanda <laughs> yılbaşı arkadaşlar, yılbaşı durumlarında hele hele öyle bir mekan, Fransız Mahallesi New Orleans'da F B I'nin inanılmaz güvenlik konusunda radarları açık olan bir mekandır. Ondan dolayı bence büyük bir organizasyonun bunun arkasında olduğunu düşünmüyorum ben. Bence olan ki ya tek, yani bir kişi kendi başına yaptı bunu, bir yerden esinlenmiş olabilir. Örnek veriyorum, IŞİD'den esinlenmiş olabilir. Yok, başka bir organizasyondan esinlenmiş olabilir. Ama şahsen kendisi yaptığını e, düşünüyorum. Ya bir ya belki iki kişi böyle. Yani yerel bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Ee, yoksa F B I süzgecinden geçmez diye düşünüyorum. Bu demek değildir ki F B I'nin F B I hiçbir şeyi kaçırmaz. Bu demek değildir ki. Yani bunu kaçırmasıyla bu F B I'nin e, sorunu.
Şimdi uluslararası bir terörist organizasyonu Amerika'da bir saldırı yapar. F B I için inanılmaz utanç verici, itibarını inanılmaz zedeleyen bir şey. Ama aynı şey yerel bir terörist böyle bir olayın olması da F B I'nin itibarını zedeleyen bir şey. Ama uluslararası bir organizasyon yaptığı kadar değil. Her türlü F B I bunu bence yakalayıp bilmeliydi. Şunu da söyleyeyim ben size arkadaşlar. F B I gerçekten her gün insanların bilmediği birçok terör saldırısı olur, yerel saldırılar olur. Bunları önleyen organizasyon. Ben görevdeyken, hatta görev dışıyım şu anda ama arkadaşlarım var. Sürekli konuştuğumuz şey, bir olay oluyor. F B I yani görüyor, olacak bir şey olacak. Buna dur dediği çok olaylar var. O yüzden bilin, hiçbir organizasyon dünyada mükemmel değildir. Burada böyle bir şeyin olması beni şok etmiyor ama e, bence bundan sonra büyük bir soruşturma geçecek. Güvenlik konusunda neler oldu, neler bitti, kim yatağa sıçtı, <laughs> bunların hepsi e, belirlenecek. Ama şu andaki en önemli nokta ne oldu, ne bitti, kim bunu yaptı, başka zanlar var mı? E, o güvenliği sağlamak. Ondan sonra e, tamamıyla neler bitti, neler oldu bunun detaylı soruşturması ve en sonunda da kim burada güvenlik konusunda topu yere düşürdü o olacaktır. Bilgimiz, e, bildiğimiz şeyler bundan ibarettir. Benim düşüncelerim bunlardır arkadaşlar. Sizler neler düşünüyorsunuz? Yorum olarak düşüncelerinizi aşağıya yazın. Bu konuyu konuşalım. Daha detaylı bilgiler geldikçe ben sizlere burada ulaşmaya çalışacağım. Ya da beklerim, konu bittikten sonra son bir ikinci kısmını yaparız arkadaşlar. Neyse, bu kanala abone değilseniz abone olursanız bana destek vermiş olursunuz. Amerikalı Aynasız. Ee, aşağıda bilgiler var. Ee, aynı zamanda Instagram Amerikalı Aynasız. Şu anda İstanbul'dayım. Umarım bazı arkadaşları görmeye şansım olur. Beni görürseniz selam vermekten çekinmeyin. Tanışmak isterim sizlerle. Neyse arkadaşlar, tekrar bir videomu izlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.